Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size Wi-Fi'yi e, televizyona bağlamayı göstereceğiz. Arkadaşlar ilk önce Wi-Fi'nizin e, açık olması gerekiyor. Yani kablosuz olması için. İlk önce arkadaşlar ben buradan Wi-Fi'yi açık açacağım. Buradaki ışığını açacağım. Ondan şuraya basıyoruz arkadaşlar. Wi-Fi mavi butona basıyoruz. Evet arkadaşlar şu an e, Wi-Fi ışığımız açık. Evet arkadaşlar şimdi televizyon bölümüne geldik. Herkesin televizyonu farklı olduğu için e, şey ayarlar bölümünden Wi-Fi bağına desteklemeniz lazım. Wi-Fi bölümüne gitmelisiniz. Bizde şöyle oluyor. Kumandadan şu mavi bölümle yani smart bölümle basıyorum. Ve arkadaşlar şurada kırmızı A bölümü var. Kırmızı görünüyor. Oraya basıyoruz arkadaşlar. Bağlantıyı başlat. Burada istediğiniz bağlantıya gireceksiniz. Kablosuz. Biz Ulusoy Home'a giriyoruz. Burada arkadaşlar şifrenizi gireceksiniz. Tamam'a tıklıyoruz. Evet arkadaşlar şimdi bağlan, bağlandı. Şimdi tamamlandı basıyoruz. Şimdi denetleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım oldu mu olmadı mı? İnternet bölümüne giriyoruz. Ve arkadaşlar ben hemen haberler bölümüne gireceğim. Siz istediğiniz yere gidebilirsiniz. Maksat oldu mu olmadı mı? Evet arkadaşlar burada her şey açıldı. Yani internette şu an bağlıyız. İstediğiniz her şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu bu kadar videomuz buraya kadar ve bu arada arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.